Arkadaşlar selamlar. yirmi dokuz Mayıs Perşembe Çubuk Hayvan Pazarı'ndayız. Videoyu izlemeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar şu dananın fiyatı yüz altmış bin lira. Başkanım günaydın. Arkadaşlar Çubuk Belediye Başkanımız Baki Demirtaş.
Gel, gel, gel. Bak. Aynı adamın malı. Aynı adamın malı bak. Bu malın çoğu bire yaşına girmemiş. Bak.
Ya sen o aldığın mal kaç ediyor şimdi?
Altı el değişti. Altı doğru mu? E altıncı el sen al, altı el değişti sen aldın.
Bunları al bunları.
Sen ikinci elden alıyorsun. Birinci elden alıyorsun.
Özgür. Oğlum malın ayağında topallık varsa dirim ben. Beni doğru tanımıyor.
Mala mandalar iyi.
Hey.
Paçalar iyi, paçalar iyi.
Elli beşe milyar.
Çok çok o yanlış.
Kaç alacaksın?
Kaç?
Lan kaç alacaksın? Ben, ben isteyen alır. Salmayacağım amına.
Sen kaça alacaksın Öztürk abi?
Zorla duyacağım.
La kaça alacaksın?
Kaçar mı? Alma elimi çalma.
Otuzu al sen de ya, vallahi Allah fiyat ver Allah Allah.
Ne ya?
Kırk al, elli al. Ya o ya benim dediğime ne bak.
Nasıl gülen öyle la?
Fiyat ver ya, fiyat ya.
Kaç kilo et yapacak abi?
Hey. yüz gram et yapar. Bir günde bir karı öldürür. Ben ne bileyim değil mi dayı?
Ya.
Ki karı evet götürün götüreceğim üç türlü yemek yapar.
Öztürk abi.
Götmezsen ne yapar?
La Öztürk abi boş ver. Öztürk abi fiyat ver mala ya.
Yazık olur ya.
Fiyat ver abi. La yanlış yanlış konuşma ya o.
Cehenneme daha hatırı var hadi git.
Nereye gideyim ya burada ne kan ya?
Bu beşinci elden alacak ya, ona bekliyor. <laughs>
E ben
Kendi aldı, kendi besledi, kardeşine kesti.
bak ben yaptım pazarlık dedim Özgür bu beş kazan Özgür bu sen altıncı elsin dedim.
Ne Öztürk abi fiyat ver abi.
Demedim mi yaparken pazarlığı?
Ben buraya devrettim. Bura buraya, buraya buraya, buraya buraya, buraya geldim.
Bak.
Sen de kazandın mı? Allah Allah. Bir bereket mi zarar ettin ya.
Aynı evin malı.
Zarar ettin.
Size iki tane gebe inek sattım ya.
Ha ha.
Onun yanında bir tane sarı sizin almadığınız gebe.
Sen aldı kendi te-
Vallahi. Sen niye ya?
El içeride dört yüz lira yapar.
Kaç?
El içeride dört yüz elli lira yapar. dört yüz lira. Bu da
Yok. Nereye gidiyorsun kardeş?
Yok la. La yerim yok, bir şey yok ya.
Adam yapıyor, yapıyor sana ya.
Abi yanlış var mı?
Bir tane erkek sinek var.
Otuzlar alınca yirmi oluyor da.
Ee, doğru söylüyorsun.
Ya Özgür yapma kurban olayım bana yapma ya.
Birinin yerine gitti. Vallahi yerim yok. Lan fiyat versene.
Senin mi abi? Ne fiyat? yüz yetmiş.
Evet, sattık yüz yetmişe verdik. Ee, ben duruyorum daha ben bana bana
Ne isteniyor abi buna? Kaç? iki yüz seksen. iki yüz seksen. Maşallah, pazar olsun. Arkadaşlar iki yüz seksen bin lira isteniyor. Arkadaşlar şu anda iki yüz bin lira isteniyor.
Ardahan malı abi böyle. yedi yüz kilo abi. yedi yüz kilo. üç yüz elli kilo eti çıkar abi. Rahat. dört yüz kilo çıkar dedi kasap. Sen üç yüz elli de demeyeyim diyemiyorum. Kasap bunu esnaf adamlar olaraktan biz Ardahan'dan mal alıyor. Kars'tan mal alıyor. Malın değerini verir. Millet beş altı kişi mal almaya geliyor. Malı öldürüyor.
Yani bunu esnaf
Arkadaşlar iki yüz bin lira isteniyor. Canlı yedi yüz kilo.
Anladın mı? Mal yedi yüz kilo.
İkisi de aynı.
yirmi aşağı yirmi yukarı. Bu malı biliyorum ben. Malı biliyorum. Yapmadım ama biliyorum malı. Böyle ne malı bak. Mal işkembe yok. Mal balık yok. Malda işkembe yok. Temiz yok. Arpa yedim ben. Arpa bak. Sağlam mal. Sert. Et yani. Mal sadece et. İşkembe yok.
Osman abi ne yaptın? Şeref abi ne yaptın? Ya aldın kurbanı. Aldın mı? Arkadaşlar iki yüz yetmiş bin lira. Maşallah. Adam boyu var dana. Şurada da bir Kanal yedi gelmiş. Ne isteniyor kardeş bunlara?
Buna yüz on lira istiyoruz abi.
yüz on lira. Diğeri?
Ona da aynı, o da yüz on lira.
yüz lira.
Kardeş seksen lira.
Bedava bedava beyler. İyi de burada yok abi. Buyur abicim bakalım. Tamam abi, teşekkür ederim abi.
Kaça bitti?
Baba bunlar dört yüz yetmişe bitti.
Dördü mü?
He, dört dört yüz yetmiş.
Hayırlı olsun.
Çetin var ya çet. Nerede bir? Ver Şahin, ver onu bana.
Arkadaşlar dördü dört yüz yetmiş bin liraya bitti. Ayhan abi yüzün gülüyor, var mı bildiğin abi?
Geç öne geç. Geliyor. Hadi. Kaç lan? Hop. Kaç kaç kaç. Kaç oradan kaç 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 kaç. Kaç kaç üç yüz seksen kilo.
üç yüz seksen kilo kantardaki.
Kapıyı aç da öyle bir gitsin ya. Kilitleme kilitleme gerek yok.
Kaç? dört yüz altmış yedi.
dört yüz altmış yedi geldi.
Çok beş yüz. beş yüz elli. beş yüz elli. Sıkı bakalım.
Yaparsa itiraza geçeriz.
Kaç liraymış kardeşim bu? Kaç? yüz seksen. yüz seksen bin lira.
Ya alsa, alsa şimdi nereye götürecek?
Lan Mustafa ne yaptın lan? Ne getirdin?
Ben manyak mıyım? O yüz otuz verdiler yine vermedi.
Tam sana olur. He? Bizimkiler daha almadı lan. Amcam buralarda geziyordu lan.
Onu dedik ki besleyek satın dursun.